Harika. Sonunda hep birlikteyiz. Güzel bir kamp yapalım.
Basketi seviyorum. Güçlü ya da güçsüz olmak umurumda değil.
Bu takımı seviyorsanız imkansız olanı mümkün kılacaksınız.
Bugün arkadaşlarla bir şey paylaşmanın yakınlaşmayı sağladığını öğrendim.
Uç hadi! Yağmurlardan önce rüzgarın altında süzülen kırlangıçlar gibi uç. Bir hazine haritasına benziyor.
Bu harika. Buradaki ilk kokotama benim.
Baksanıza, şuraya bakın.
Bakalım ne olacak?
Hazır olun. Yarışın.
Ne harika bir numara.
Yarışın.
Spacetoon. Uyduda her zaman şifresiz.